Dünya bir anda tersine dönmeye başlasaydı ne olurdu? Tamam. Şimdi öncelikle dünyamıza tersi yönünde kuvvet uyguluyoruz. İlk anda Coriolis etkisi tersine dönerdi. Yani tüm hava olayları yön değiştirirdi. Rüzgarlar, okyanus akıntıları, hatta çöller ve ormanlar bile yer değiştirirdi. Sahra çölü ormana dönüşebilir, Amazon ormanları kuruyup çöle dönebilirdi. Tamam. Şimdi zamanı biraz ileriye saralım. Ülkemizin doğu kesimleri soğumaya başladı bile. Dünyadaki iklimler hızla değişiyor. Bu dönüş gezegenimizi tamamen farklı bir hale getiriyor. Ama işin asıl korkunç tarafı başka. Dünyanın milyarlarca tonluk kütlesi bir anda terse dönerse bu devasa bir enerji patlaması yaratır. Mega depremler, volkanlar, dev tsunamiler. Fay hatları paramparça olur. Eğer dünya tersine dönseydi işler gerçekten fena karışırdı.